E, artık bayram da bittiğine göre şu testnetleri biraz daha arttıralım, değil mi arkadaşlar? Şimdi bugün elimizde ne var? Bugün elimizde Algo üzerinde çalışan bir DEX platformunun testneti var. E, Cable, Cables e, Finance galiba adı, yanlış hatırlamıyorsam. Hatta şuradan evet, Twitter'larına da bakalım. Cables, Cables, Cables neyse artık onun Finance. Ee, bakın yine takipçisi az olan bir proje. Ee, burada da bakın zaten testnet daha çok yeni başlamış. Ee, onu da gösteriyor. Şimdi buna katılıyoruz. Ne yapacağız? Öncelikle elimizde e, Algo Wallet olması gerekiyor. MetaMask'la falan alakası yok. E, MyAlgo diye bir cüzdan var. Algo üzerinde kullanılabilen. E, bunun zaten nasıl kurulduğunu benim MetaMask videomu izlerseniz birebir neredeyse aynısı. Hiçbir farkı yok. Ee, sadece tek farkı bu böyle çalışıyor. Ee, yukarıda MetaMask gibi bir e, şey yok. Ne derler ona? Buradan tıklayıp da açmıyorsunuz. Tam ekran çalışan bir e, cüzdan bu. Zaten Google'a da My Algo Wallet yazarsanız onlarca kurulumu görürsünüz. Çok basit bir şey. Bunu kuruyorsunuz bu cüzdanı. Daha sonra şurada bakın mutlaka e, sizde otomatik mainnet'te gelir. Daha sonra bunu testnet'e almayı unutmayın. Testnet'e alıyorsunuz. Şimdi gelelim nereye? Faucetlerimize. Şurası Algo e, için alacağımız faucet. Yani fee'leri falan ödemek için gerekli faucetimiz. Buraya geliyorsunuz. Şuraya Algo cüzdanınızı yazıyorsunuz. Onu da bakın şuradan kopyalayabilirsiniz. Buradan kopyalıyorsunuz. Gelip buraya yapıştırıyorsunuz. Robot değilim diyorsunuz. İstiyorsunuz. Ben az önce aldığım için bana şu an bugün içinde başka vermiyor. iki yüz tane falan veriyor zaten aşağı yukarı. E, alabildiğiniz kadar alın bundan. E, daha sonra bir de sitede kullanacağımız faucetler var. Onun da bunların hepsinin linkini koyacağım. Açıklamalar kısmına oradan bakarsınız. Ee, bunun için ne yapıyoruz? Yukarıdan geliyoruz, cüzdanı bağlıyoruz. Buraya önce testnet e, faucetlerini almak için yukarıdan cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Daha sonra bakın böyle bir ekran geliyor. Burada üç tane faucet var. U S D C. Buraya zaten cüzdanı bağladığınızda cüzdanınız otomatik geliyor. Ben aldığım için bakın öncelikle şuna basmanız lazım. Neymiş bu? Opted in gibi bir buton var burada. Bunu Algo cüzdanınıza bu tokeni eklemek için yapmışlar. Önce buna basıyorsunuz. Daha sonra geliyorsunuz. Yani bu bir işlem zaten. Onay istiyor sizden. Onay veriyorsunuz. Daha sonra geliyorsunuz. Buradan da şu dispense kısmına basıyorsunuz. Ben yine aldığım için şu an hata veriyor. Aynısını diğerleri için de yapacaksınız. Hepsi için bakın. Ee, hatta bunun açıkmış bir göstereyim size de. Buraya basıyorsunuz bakın önce. Şimdi ben buraya şifremi gireyim. Onaylıyorum. Bakın zaten şimdi şurada bir uyarı gelecek.
Bakın s- asset'e ekledim ben senin Algo Wallet'ına diyor. Şimdi de Dispense'e basıyorum. Evet, ben aldığım için bunu da vermiyor. Bakalım bunda da var mı bir şey. Bunu da aldım ben zaten. Bakın hepsi için gördüğünüz gibi ilk bunu yapmanız gerekir. Ee, bunu yapmazsanız hata verir faucet. Bunu da aldınız. Okeydir. Şimdi geliyoruz. Neyi test ediyoruz arkadaş derseniz çok basit bir testnet. Al gülüm ver gülüm, al gülüm ver gülüm. İşte DEX platformu bildiğiniz alıp vereceksiniz. Buradan geliyorsunuz, cüzdanınızla bağlanıyorsunuz. My Algo cüzdanınızla. Bakın burada benim aldıklarım var. Mesela e, bakın bundan elli tane. Hatta onu şuradan göstereyim. Bakın şurada trans e, cüzdana ilk böyle açılır. Şuraya geldiğinizde de size gönderilen faucetleri de görürsünüz. Ben az önce işlem yaptım. Gerçi bunlar değil ama bakın nerede elli tane bana VCAT göndermiş. elli tane B R Z göndermiş falan. Kendi tokenlerini hemen gönderdi yani çok kısa sürede. Ben şimdi şurada bakın yukarıda seçenekler var. Ben Algo U S D C'leri yaptım. Bak burada da açık görüyorsunuz. Hatta alıp sattıklarım da var Algo U S D C'lerde. Şimdi dedim ki burada da bu sefer Algo B R Z yapalım. Şimdi yukarıya önce Algo'yu yazıyoruz. Kaç tane, e, alacaksak iki tane diyelim. E, bunun fiyatı kaçmış? altmışa altmış. Hmm, tamam önce, e, ben şimdi hemen işlem olsun diye sıfır nokta, şey bir nokta beş yazıyorum. Yine bir onay istiyor benden. E, cüzdan işte her seferinde şifre istemesi gayet güzel bir cüzdan ama leş maalesef sürekli yazıyorsunuz şifrenizi. Market kısmı çalışmıyor. Coming soon diyor. Bu testi tekrarlarken mutlaka buna da bakarsınız. Bakın şu an ben, e, bunu da yaptım. Order diyor. Gönderildi kardeş diyor. E, o biraz daha buraya geç geliyor açıkçası. Hatta bakayım şuradan yenileyim gelecek mi? Yani buradaki alan biraz daha geç geliyor. Şu an gelmedi gördüğün. Ha, gelmiş. Bakın satmışım iki tane. O bu tarafa gelmiş. E, şimdi gelelim. Bu sefer de tersini yapalım. Bundan bakın elli iki tane oldu elimde. on sakin. on tanesini algo şey yapalım. Şey yapalım bakalım. Bunu da lan noktayı silme işte. Heh, bir noktayı. Yandaki sayılara bakarak hemen alsın istiyorsanız bunların üstünde bir sayı yazarsınız. Zaten alır. Yine bir onayı veriyorum. Ee, çok uzun sürmüyor açıkçası. Hızlı yapıyor. O yüzden çok da, e, zorlayıcı bir testnet değil. Bakın o da submitted dedi. Bakalım order history'ye yenilediğimizde gelecek mi?
Henüz gelmedi. Birazdan gelir. Dolayısıyla şurada gördüğünüz gibi bir sürü, bir sürü demeyelim, beş, beş, iki, dört, beş tane parite var. Bunların her birinde alın, satın, alın, satın. Bunu da günlük, e, her gün girin, girin arada bir tekrarlayın. Çünkü Algorand'lar genelde e, airdrop yapıyorlar. Bunların da ben birkaçına e, önemsemeden, öyle birkaç gün tekrarlamadan bir kere tekrarlayıp yaptım. Kaçırdığım güzel testnetler oldu bu Algorand üzerinde. O yüzden mutlaka bunu e, günde girip yapın. Ben size sadece şimdilik bir tane gösterdim. Diğerlerini zaten yaparsınız. Aynı şekilde al sat al sat. Şurayı bakayım yenileyim. Bakın geldi o da. Algo B R Z, Algo B R Z. İki tane e, sattık, on tane aldık gibi gibi düşünebilirsiniz. Bunların hepsini yapın. Sonra buradan bir ekran görüntüsü klasik alıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Şimdi bunların yine bir Discord'ları var. Ee, burada kimisi bu suggestion kısmına yazmış, göndermiş ekran görüntüsüyle e, cüzdan adreslerini. Tabii unutmayın, MetaMask değil, Algo Wallet. E, kimisi de şu question kısmına göndermiş. Buraya da atanlar olmuş. İşte cüzdanım şu, her şey iyiydi falan filan demiş. Yani buradan bir kanala e, feedback verin ya da ikisine birden yazın, fark etmez. Daha sonra ne yapıyorsunuz? Klasik Twitter'ları var. Takip edersiniz. Şu testnet açıldı, bunları bir retweet falan yaparsınız. Ben şimdi yapacağım birazdan videodan sonra. Hmm, bu kadar arkadaşlar. Başka bir şey yok. Ha, şunu da göstereyim. Ee, bakın bunlar zaten çok güzel bir testnet guide de yapmış. Burada zaten gösteriyor nasıl e, kullanırsınız falan filan. Bakın burada da diyor önce şuna bas diyor falan. Faucetleri al diyor. Sonra da buradan orderlarını yap diyor. Benim anlattığım şeyin aynısı. Ben bu makaleyi de koyarım. Yine aklınıza takılan bir şey olursa buradan bakarak da yaparsınız. Bazen benim atladığım yerlerde oluyor doğal olarak. En azından gönül rahatlığıyla bakarak yaparsınız. Bu videoluk da bu kadardı arkadaşlar. Testnetlere devam edeceğiz hızlıca.